Merhaba arkadaşlar, yeni bir Free Fire videomuzda daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Kadriye'nin takımı ve benim takımım iki takım olacak. Ve yumruk V S'si yapacağız arkadaşlar. Uçak geçerse Factory'e atlayacağız. Uçak ters kalırsa P K atlayacağız. Yumruk kapışmasında Kadriyeciğim kendine güveniyor musun?
Yani idare eder.
Kimin takımı?
<laughs>
E, oyun sonunda biz de kapışacağız. Sona kalırsak biz de kapışacağız. Valla P C'deyim. P C'de fazla yumruk atamıyorum arkadaşlar. Yani telefondan daha güzel yumruk atılıyor.
İyi olmaman benim için avantaj.
Ama bakacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, atlayışımızı gerçekleştirdik. Şöyle hemen takımları belirleyip ve yumruk kapışmasına başlayacağız. Evet arkadaşlar, takımları belirledik. Hemen ilk kapışma başlasın. Ben bana, bana taraf olan birinci kişiyi gönderiyorum. Dövmeli. Hadi seni ringe alalım arkadaşım. Hadi sen de bir eleman gönder. Hemen kapışalım.
Pembe pantolonlu, pembe pantolonlu.
Pembe pantolonlu arkadaşımızı gönderiyor ve şurada izliyoruz. Hemen ilk round kazanan arkadaşımız kim olacak? Derken e, Kofin kardeşimiz maalesef e, odamıza ilk veda eden kişi oluyor. Ben burada hemen dövmeli. Yumruk atan dövmeli. Seni gönderiyorum kardeşim. Şöyle ringin ortasına gel bakalım.
Nick sen git.
Hemen ikinci kapışmamız başlıyor. Evet. Bu da e, mavi gövde kullanan bir kardeşimizi gönderdi. Evet, kapışma başladı. Hemen izliyoruz.
Go, go.
Arkadaşlar dalın. Kaçak dövüşmeyin. Kaçak dövüşmeyin. Böyle Muhammed Ali gibi kelebek gibi uçarım, ara gibi sokarım değil de böyle Mike Tyson gibi direkt çene altına bir aparkat yapıştırın. Evet arkadaşlar. İzliyoruz. Derken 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 sert bir kapışma.
Hadi Nick.
Çok Allah Epic Nix Wild.
<laughs>
Maalesef ölüyor kardeşimiz. Evet, bizim takımdan bir kişi daha vefat etti. Evet, tekvandocu seni alalım arkadaşlar. Ben de Ramo'yu sona bırakacağım arkadaşlar. Evet, ortaya git. Ortaya git. Evet, izliyoruz. Evet, şurada bakıyoruz hemen. Sert bir kapışma daha. Derken derken Kadriye senin eleman benim takım derken arkadaşlar ortaya gelin. Kapışma, ortada kapışın arkadaşlar derken Voltra da ölüyor. Voltra. Aa, benim takım teker teker gitti. Kravatlı, e, kravatlı kardeşim. Enes'i gönderiyor derken benim takım çok azaldı.
E, Enes.
Lan tel tel dökülmeyin. Lütfen biraz mücadele edin. Benim takım. Kadriye ne yaptın sen? Aha. Sarhoş Enes'e
Aha, Enes
O da gitti.
bir tek vuruş atıyor.
gitti.
Evet, canı full olan bir takım arkadaşım gelsin buradan. Artık fark etmez. Tamam, sen gel.
Bizden de Ezgi gitti.
Tamam.
Özgem git kızım. Hadi Özge.
Özge gidiyor öbür taraftan da izliyoruz arkadaşlar. Benim takımda son üç kişi, son dört kişi pardon.
Özge iyi misin?
Evet, Hüseyin Tweet'ye tek atıyor. Evet, tek atmasa da yani öldürüyor.
Bizden sadece Tuğba
Evet, şu anda durum durum şu anda benle beraber beş beş. Evet, Ramo gelsin. Bizden Ramo geliyoruz. O da sağlam bir yumrukçu. Hadiye gönder elemanını.
Bizden de Tuğba. Tuğba. Çünkü bir tek Tuğba kaldı.
O da Tuğba'yı gönderiyor. Evet. Tuğba'yla Ramo. İki tane kardeş kardeşe mi kıydırıyorsun Kadriye?
Abi kardeş.
Bunlar kardeş ama.
Ay, bir de ama ne yapayım Serkan yok ki diğerleri hepsi yarıştı ki.
Lan Ramo, Ramo Tuğba'yı öldürüyor.
Ay gitti konuştu.
Kardeşi kardeşe kıydırıyor Kadriye. Benim suçum yok. <laughs>
Canı doksan bir.
Ya
Evet, canı full olan bir arkadaşım hemen ortaya gelsin. Sen savaşmadın galiba turunculu. Sen gel kardeşim.
pembe pantolonlu.
Evet, bir kapışma daha seyrediyoruz derken. Evet, benim adam mı Kadriye'nin adamı mı derken yumruklar konuşuyor. Kanların çıktığını ben buradan görebiliyorum. Kanlar dökülmeye devam ediyor derken. Ay be, Emre benim arkadaş gitti maalesef. Hemen buradan ikinci canı full olan bir kardeşim hemen ortaya. Tamam.
Ee, Nick sen git.
Hadiye sen de gönder.
Nick. Nick sen git.
Evet, Nick'i gönderiyor. Artık herkes ikinci kapışmasını yapıyor derken sert bir vuruşlar derken benim adam mı derken ah Tevfik Nick, evet Hüseyin yine alıyor. Derken Kadriye bir kişi daha gönder. Arkadaşlar ikinci savaşı için birisi bizden çıksın hemen, fark etmez artık. Hadiye gönder.
Ben
Derken derken
Abi bu Wukong çok kaçıyor ya.
kaçmayın arkadaşlar, ortada buluşalım, savaşalım.
Benim ama önüm bence.
Artık fark etmez yani.
Hmm,
Derken kan çıkmaya devam ediyor.
Abi bak kaçıyor ya. Can az diye kaçıyor, bu ne?
Kaçabilir, kaçabilir, bir şey olmaz. Göktuğ arkadaşımız da maalesef eda ediyor. Evet Kadriye, sen de son kişiyi gönder bakalım.
Bizden sadece Tuğba kaldı.
Burada sert bir çarpışma.
Abi Discord koptu da biri benim canımı azalttı ya. Biri bana kapattı da.
Aynen, senin canını azalttılar Ramo da sen sona kaldın.
Abi
Derken
Ben
e, biz aldık
karşı
Discord koptu da
ya.
tarafta sadece Kadriye kaldı. Ee, şöyle yapalım.
ben
Ee, bir dakika bir dakika şöyle yapalım.
Hemen
Arkadaşlar en çok kill alan kişinin kazanacağı için biz takımlarımızı şöyle yapalım. Bizden e, bizden bir kişi daha karşıya geçsin abi. Ya da bizden iki kişi karşıya geçsin.
Beyaz sen git.
Artık mecburen böyle bir şeye döndük arkadaşlar. Evet.
ben gitmedim abi. Ben ikinci maçımı etmedim. Ben gidelim.
Tamam. Derken Kadriye
Ben ikinci maçım.
yok abi o beni.
bir kişi daha gönderiyorsun.
Mavi. Zaten sen kaldın.
Ramo geliyor. Ramo'yla Ramo'yla bir kardeşimiz daha kapışıyor. Ramo'nun canı da azdı maalesef.
Birisi canını azaltmıştı. Derken Ramo alıyor. Evet. Ben geliyorum şimdi de ortaya. İnşallah takılma olmaz.
Ben ikinci maçımı ettim ben.
Evet. Evet. Lan.
Yine lan kazansın.
<laughs> Neyse, Kadriye'yi tebrik ediyoruz. Şimdi Kadriye ile Ramo'nun kapışmasını izliyoruz.
Ben yüz on vurdum. yüz on vurdum abi de kaçıyor. Benim canım otuz ama.
Kadriye, onun canı da az. Hadi kapışın. Evet, Ramo ile Kadriye ve Ramo kazanıyor.
Kadri abla iki tane vurdu ya.
Evet, Ramo kardeşimiz birinciliği alıyor ve bir odamızın daha sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Güzel, eğlenceli bir video daha yaptık. Tabii ki istediğimiz gibi olmasa da çok da kötü değildi. En sonunda Kadriye ölmüş olsam da yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, herkesin eline koluna sağlık. En çok kill alan Hüseyin kardeşime üç yüz elmas değerinde hediye atacağım. Ve birincilik kazanan Ramo kardeşimize de hediye atacağım. Onları şimdiden tebrik ediyorum. Arkadaşlar tabii ki böyle eğlence videolarımıza katılabilmek için Discord adresimize hepinizi bekliyoruz. Ayrıca beni Nimo'dan ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.